Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, biliyorsunuz. YouTube'u <coughs> bırakmıştım. Video çekmiyordum. Bir çekeyim dedim. Çekmeye başladım işte öylesine. Bugün araba oyunu oynuyoruz. Yük bırakacağız. Bu tırımı yorumlarda yazarsınız. Kimse yazmayacak ama. Bu tırımı seçeyim bir dahaki oyunda. Bu tırımı yazarsınız. Şunu mu, şunu mu seçsem, bunu seçeyim. Bir biletimiz kalmış. Hemen geçiyoruz şuraya. Tamam. Şöyle. Nerede yıkanma yeri? Buraya yeni bir şey eklemişler. Ne yazıyor? Oto yıkama. Girelim, giremiyoruz. Zaten belliydi. Hiçbir işe yaramadı. Baksana nereye sokmuşlar falan. Arabadan değişik sesler çıkıyor. Yıkanmadı. Yılbaşına giriyor. 2024. Hayırlı olsun. Aldık. Şöyle bakalım. Otoyu yapalım. Neresinde bu yıkama? Atlayalım. Okay. Bu güncelleme birkaç hafta önce geldi. Hafta bile denilemez ama birkaç gün önce geldi.
Hayır, yanlışlıkla oyundan çıka bastım. Ya hayır. Gidiyorum, yanlışlıkla ayarlara bastım. Oyunu durduracaktım. 2 dakika. Çıka bastım. Ya uf. Of. Ya. Başka bilet de yok. Of. Yok, bir de burayı 5 saat montajla. Ya of. Neyse, ben bir tane daha reklam izleyerek iki hak daha alayım. Durduruyorum ben burada. Okey, iki hak daha kazandım. Kendi odamı oluşturacağım ben. Kendi odamı. Bugün canlı yayın var saat 3.30'da. 3.30'dan biraz daha geç olabilir. Kusura kalmayın. En kötü 4. En kötü 4.30. En kötü 4.30. Bir isim almalıyım. Domates götürelim. İsim almalıyım. Canlı yayın. En kötü 4.30. En kötü bu. 4.30'da yapabilirim. İhtimal yani 4.30. 4'te kalktım diyelim. Buçukta dükkana gittim. Bizim dükkan var. Dükkana gittim diyelim. Açar canlı yayını oradan. Ya bir şeyler yaparım ya da oturur diyelim. Oturup canlı yayın oyun oynarız. Hemen YouTube'dan mı çekiyorum? Canlı yayınlara da başlayacağız. Yani bu videoyu isteyen biri varsa ki yok. Canlı yayına gelir 4.30'da. Akşam 4.30'da. Sabah 4.30'da 30 dakika canlı yayın yaparız. Oyun kardeşim ne yapıyorsun? Aa! Aslı sana bir. Lan bir.
Hayırdır kardeşim sen? Buradan birileriyle konuşalım ama kendi yayınında olduğumuz için konuşmayacağım. Ben 5'e gidiyorum, tamam mı? Bir artist geldi. O aslında 5 yaşında ha o çocuklar. 5 yaşında, benden küçüktür. Dedi ki ben 11'e gidiyorum. Ben de bir bastım, 12'ye gidiyorum lan ben diyor. He he kardeşim dedi. Lan bir git git dedim. Roma yani her şeyi tat diye beklemeyeceğim kardeşim. Roma İmparatorluğu bir günde mi oldu? Yok. Her şeyi pat diye beklemeyeceğim yani. Pat diye oldu bitti, kül oldu gitti. Hı hı. Al sana oldu bitti. Al sana oldu bitti. Al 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 al. Bir de bu videoyu montajlayacağım da. Videonun yarısına geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi iki tane daha kaldı çukur. Çukura girdiğim zaman nefesinizi tutun. Nefesinizi tutun çukura girdiğim zaman. Çukur demişim işte. Şu tünele girdiğim zaman nefesinizi tutun. Bak nefesinizi tutun ha. Giriyoruz. İkinci. Nefes tutun. Ay, tutmayın tutmayın. Tutun. Çıkış göründü, helal olsun. Gelmişlerdir. Nefesinizi alabilirsiniz. Heh, nefesinizi tutun. Bırak. Uçtu uçtu. Ömer. Ömer, Ömer, Ömer.
Benim video çekmeme sebebim ne biliyor musun? Bir yerden sonra böyle çekiyorsun, tamam mı? Bir yerden sonra sıkılmaya başlıyorsun. Of, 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 of. Video çekerken bir yerden sonra sıkılmaya başlıyorsun. Zaten YouTuber'ların üstüne bakarsanız eski mesela Lasali ne oluyor kardeşim? Al sana kardeşim. <laughs> Al sana kardeşim. Ha? Vuramazsın ki bana. Tırım çünkü ben. Tırım çünkü ben. Vursam bile sen uçarsın. Az kaldı. Aa çocuk. Al sana araba. Al sana araba. Al sana. Al sana araba. Şerefsiz. Çakal sen misin lan bana kafa tutan? He? Arkadan gidiyor. Ben bir düşeyim. Ben bir düşeyim. Seni öldürmedim mi çocuk? Neredesin lan sen? Yürü sen, yürü yürü. Bekle. Ben şimdi seni... Hadi naş. Naş. Böyle korkup kaçarsın.
Al sana. Anadolu çocuğu yer mi lan? Ben ineceğim, sen sonra. Allah'ından buldu seni. Alın bana bir mor yükseltin lan. Çocuğum. Ben seni yapmadım aslında. Bekle sen. Sen benim ters dönmeme yardımcı olamazsın. Sen bittin lan. Sen bittin kardeşim. Sen artık yoksun. Sen bittin, bekle bekle. Bekle sen. Öldürdüm lan seni, bekle bekle. Gidiksin oğlum sen. Öbür dünyadasın. Şu anda öbür dünyaya yollayacağım. Bittin oğlum sen. Bittin. Bittin yani. Bekle sen. Bekle oğlum bekle. Hadi bakalım. Bekle. Bekle sen. Sen öldün. Sen öldün. Sen bittin yani. İnşallah çıkan o kişi sensindir. Lan bak çocuğum. Şimdi buradan çıkınca arabamıza iyi de bir modifiye yaparız. Müthiş müthiş. Parayı basarız da basarız. Basarız da basarız. Hemen bırakalım, geri dönelim. Bir daha bırakalım. 14 14 daha. Şimdi buradan çıkar çıkmaz arabamıza bir modifiye yok mu? Hemen seni şöyle alalım. Senden de çıkalım. Modifiye yapacağız.
Şimdi hangi arabayı yapsak? Buna mı? Buna mı? Bu yokmuş. Buna mı? Buna mı? Buna mı? Buna mı? Yok, bu yokmuş. Bunda olabilecek bütün modifiyeleri aldım. Bak bütün. Hediyeleri almadım. Al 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 al. Topla. Tamamdır. Gördüğünüz gibi Mardin'in plakasını yaptım. Çünkü Mardinliyim. Bu arabalar neden kaldırıldı bilmiyorum. Şimdi bu arabayla bir bakalım yani. Bir gidelim, bir bakıp geri dönelim. Hadi da. Hadi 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 yürü. Yürü. Du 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 du. Bundan hemen sonra bir Brawl Stars videosu da gelmesi yok mu? Ha? 5 saniye sonra. Oğlum yürü. Sen benim... Ne yapıyorsun sen benim? Aman ben ne yapacağım biliyor musun? Boş boş keseceğim. Boş boş keseceğim. Böyle oyunun bu haritasını tanıtayım. 25. dakika. Selamun aleyküm kardeş. Gel kavgaya var mısın? Hop. Hadi nice. Şu öndeki tırı şey diyeceğim. Canlı yayını unutmayın bak. Aboneyi de unutmayın. Like'ı da. Durmuş şimdi. Şimdi laciverte boyadım. Vuru. Yürü yürü yürü. Aa, plaka koymayı mı bilmiyorsun? Aa. Hadi beni götür de göreyim. Hadi götür. Hadi el frenini çektim. Hadi. Hadi götür de göreyim. El freni çekik şu anda. Hadi götür. Hadi. Gasa bas gaz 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 gaz.
Oğlum bize çarpmaya geliyor. Hadi gitti göreyim. Hadi be abim. <laughs> Hadi be abim. Hadi be abi sen kralsın abi. Hadi kralsın sen. Kralsın abi. Kral. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. El frenini çektim. <laughs> Hadi vur abim. Aha da. Sen git. Bana sövecekler. Biraz kaldı çok az. Bittin oğlum sen. Kimden kaçıyorsun sen? Yolusun daha kardeşim. Kaçmana gerek yok. Yolusun daha. Kaçmana gerek yok. Bebeğim sen de bir git ya. Hadi 130'a ulaşırsam çok kolay ulaşırım.
Hadi yallah yallah yallah. Kardeşim yol var. Ya Allah'ım, ben delireceğim. Neyse, burayı dıtla kapattır. Ne oldu kardeşim? Kapa, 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 kapa. Neyse, ben bu dıtlıyım yerleri. Hadi görüşürüz.